Evlilik sünnetullah'tır. İnsanlık yaratıldığından beri aralarında muhabbet ve ülfeti bina eden en etken sebeptir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençlere evliliği tavsiye etmiş ve evlenmelerini emretmiştir. Zira evlilik hem ferci ve de iffeti korur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlenirken eşlerin ihtiyatlı olmasını, hem erkeğin hem de bayanın dengini bulmasını tavsiye etmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem erkeklerin bazı kadınlarla evlenmemeyi tavsiye ettiği gibi kadınlara da bazı erkeklerle evlenmemeyi tavsiye etmiştir. Onlarla evlenmekten kadınları nehyetmiştir. Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nehyettiği evlenilmemesi gereken beş sınıf erkek kimlerdir? Bu videoda bunu öğreneceğiz. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi, kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayete göre Resul-i Kibriya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Dinini ve ahlakını beğendiğiniz bir kimse kızınıza talip olursa onunla kızınızı evlendiriniz. Böyle yapmazsanız yeryüzünde bir fitne ve büyük bir ahlaki bozulma meydana gelecektir. Tirmizi hadisin şerhinde şöyle demiştir. Evladınızdan veya akrabanızdan kız olan birine dinini yaşayan, İslam'ın ahkamlarına riayet edip insanlar ile muaşeratını iyi yaşayan, güzel ahlaklı bir erkek istediği vakit kızınızı evlendirin. Eğer bu dinini yaşayan, ahlakı güzel olan adamı reddedip evlendirmezseniz güzelliğinden ya da soyundan ve malından dolayı bu adamı reddederseniz büyük bir ahlaksızlığın yeryüzünde yayılmasına sebep olursunuz. Eğer güzelliğe, zenginliğe bakarsanız çoğu kızlar ve erkekler bekar kalır ve zina fitnesi çoğalır ve bu fuhşiyat azabı getirir. Ahlaklı olan, İslam'ını yaşayan gençleri evlendirmek lazımdır. Fakat bazı erkekler vardır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlarla evliliği men etmiş ve uzak durulmasının gerekliliğini buyurmuştur. Bu erkekler şu vasıfları taşıyan kişilerdir. bir. Eşinin sırrını ifşa eden. Eşler aralarında olan muaşeratı gizlemeli, ifşa etmemeleri gerekir. Bazı olaylar karı koca arasında istenmeden de olsa vuku bulur. Fakat ne olursa olsun erkek veya kadın eşinin sırrını ifşa etmemesi lazım. Zira bu günahtır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kıyamet gününde Allahu Teala'ya göre en şerli insan karısına yaklaştıktan sonra onun sırrını ifşa eden kimsedir. Kadın kendi sırrını söylemesi ve eşinin de kendisiyle olan sırları ifşa etmesi caiz değildir.
Aralarında ilişki esnasında veya ilişki dışında vuku bulan şeyleri sır olarak saklamaları gerekir. Bu emanettir. Açmak, ifşa etmek ise günahtır. Emanete riayetsizliktir. Eşler birbirlerine Allah'ın emaneti olduklarını bilip Allah'tan korkup sırlarını ifşa etmemelidirler. iki. Cimri olan erkek. Malını harcamakta cimri olan erkek eşine de cimri olur. Evlatlarının nafakasını da hakkıyla vermez. Eşiyle olan muaşeratında, harcamasında malını yine esirger. Bu sebeple cimri olan erkekle de evlenilmez. üç. Yalan konuşan erkek. Daima yalan konuşup ısrarla yalan söyleyen, asla dürüst olmayan adam, bu adamla da evlenilmez. Zira evlilik dürüstlük, ihtiram ve sevgi, saygı üzere inşa edilir. Yalan üzere inşa edilen bir evlilikten hayır ve mutluluk umulmaz. Bu sebeple yalan söyleyen erkekle de evlenilmez, uzak durulması gerekir. dört. Kibirli erkek. Evlilik kanat germektir. Eşine yoldaş olup merhametli olmaktır. Eşler birbirine ihtiram etmelidir. Erkeğin eşine mütekebbir olmaması lazım. Zira eşi Allah'ın emanetidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazen eşlerinden laf işitir ve tahammül ederdi. Bu sebeple bazen kadın alttan almalı, bazen de erkek alttan alıp laf yutmalıdır. Kibirli olmaması lazım. Kibirli olan erkekle evlenilmez. beş. Fasid erkek. Kadının uğrayacağı en büyük musibetlerinden biri eşi tarafından zulüm görmesidir. Erkek günahkar olup Allah'a karşı gelirse, haramlara bulaşırsa karısının da hakkına riayet etmez ve ona zulmeder ve nafakasını dahi temin etmez. Zira fasid bir erkek, günahkar, itaat etmeyen bir erkek kul Rabbine itaat etmezse eşine hiç ihtiram da etmez, saygı da göstermez. Zira Allah'ını, Rabbini, hak hukukunu bilen eşine saygı ve sevgi gösterir. Hakim bin Muaviye el-Kuşeyri'nin babasından rivayet ettiği hadiste babası şöyle demiştir. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, kadınlarımızın bizim üzerimizdeki hakkı nedir dedim. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Yediğin gibi onu da yedirmek, giydiğin gibi ya da kazandığından onu da giydirmek, yüzüne vurmamak, onu kötülememek, bir de darılıp ayrı yatmaya mecbur kaldığında onu ancak ev içinde yapmaktır. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ayeti kerimesinde şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Fettekullâhe mesteta'tum. O halde gücünüz yettiğince Allah'a saygısızlıktan sakının. Yani hakir görme, azarlama. Eşine sana lanet olsun, ne biçim kadınsın. Yaptığı yemeğe itiraz edip de Ben seni bunun için mi aldım deme. Allah seni kahretsin deme. Saygısızlık yapma. Eğer tartışacaksan evinde edebinle tartış. Sakın insanların önünde veyahut dışarıda onu azarlama. Zira kadının bir hürmeti, bir saygınlığı, bir iffeti, edebi vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizin en hayırlınız kadınlarına karşı iyi davranandır. Zira eşine karşı en iyi davrananınız benim buyurmaktadır. Rabbim eşlerin arasını muhabbet, ülfet ile daim eyle. Hayırlı evlatlar ilim yolunda nesil nasip eyle. Allah'ım bizleri tevhid üzere daim eyle. Sorgusuz sualsiz Firdevs-i Âlâ cennetine nail eyle. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu her şeyin en iyisini bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Al ve ashabına salat ve selam olsun.